Çöle inen nur 41. En acıklı an. Gözlerini saflar üzerinde gezdirip sordular. Size benden sual edecekler. Ne diyeceksiniz? Allah'ın emirlerini bildirdi, risalet vazifesini yaptı diyeceğiz. Mukaddes gözleri semaya doğru kaydı. Sağ ellerinin şehadet parmağını 3 kere kaldırıp indirdiler. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. Birdenbire Allah'ın sevgilisine ilahi raşe, omuzlarında bütün derinliğiyle gök, alınlarında yıldız, yıldız ter, vahiy gelmiştir. Ayet meali. Bugün dininizi ikmal ettim. Verdiğim nimeti tamamladım ve din olarak İslam'dan razı oldum. Hazreti Ebu Bekir ayeti duyar duymaz her şeyi anladı. Gözler kurtarıcılar kurtarıcısında, bütün dünya hayatının en acıklı demini yaşıyor. Tamamlanan nimetin manasını derinden derine sezdi ve kemale eren oluşun arkasından gelecek hadiseyi gördü. Allah pek yakında sevgilisini ebediyet alemine davet edecektir ve ağladı. İkindi zamanı zeval güneşinin kaydığı ufukların önünde 100.000 kurtulmuş ve kurtarıcılık vazifesini üzerine almış insan. Bilal gür ve yanık sesiyle ezan okudu ve öğle ile ikindi namazları orada ve bir arada kılındı. Akşam Zeyd'in oğlu Üsame'yi develerinin sırtına almış Arafat'tan iniyorlar. Müslümanlar heyecan içinde kaynar su gibi fıkırdıyor. Allah'ın sevgilisi yavaş yavaş ilerliyor ve etrafa sükunet bulun diyorlar. Ey insanlar, sükunet bulun. Avdet. Ertesi sabah amcalarının oğlu ile develerine binip Müzdelife'den hareket ettiler. Aynı insan akını dalga dalga eteklerinde. Soran sorana, karşılık alan alana buyurdular. Şeytan artık bu şehirde insanları kendisine tapındırmak ümidini kaybetti. Fakat ufak tefek işlerde sizi kendisine uydurmaya çalışacaktır buyurdular. Rabbinize ibadet ediniz. 5 vakit namazınızı kılınız, oruç ayını bırakmayınız. Emirlere uyunuz, cennet sizindir buyurdular. Bildirdim mi? Evet ey Allah'ın Resulü. Gözleri yükseklere döndü. Şahit ol ya Rab. Ve sonra halka baktılar. Burada bulunanlar bulunmayanlara bildirsin. Kurbanlar kesildi. Saçlarından bir kısmını kestirip yakınlarına dağıttılar. Zemzemden su içtiler.
Adım başında hutbe ve nasihat, Mekke'de 9 gün kaldıktan sonra yola çıktılar. Yolda sahabilerini çevreleyip ben sadece bir insanım dediler. Yakında Allah'ın meleği gelecek, beni davet edecek. Ben de gideceğim. Size iki şey bırakıyorum. Biri Allah'ın kitabı, nur ve hidayet onda. Öbürü de evimin mensupları. Onları koruyunuz ve her işte daima Allah'ı hatırlayınız. Güneş doğarken Medine'ye giriliyor. Tekbir getiriliyor. Allah'ı zikir, tenzih ve ona hamd ediyorlar ve sözlerini tamamlıyorlar. Dönüyoruz. Tövbe ettik, ibadet ettik, secde ettik, şükrettik. Allah vaadini yerine getirdi. Kuluna yardım etti. Küfür hiziplerini bozguna uğrattı. Güneş doğarken peygamber beldesine giriyorlar. Bütün kapılar kapansın. Emir. Allah'ın verdiği emir üzerindeler. Gece gündüz tesbih, tenzih, istiğfar. Mariye'den doğan erkek çocukları İbrahim öldü ve derin ve ince Fatıma'dan başka hayatta evlatları kalmadı. Her sene Ramazan ayında itikaflar 10 gün, o sene 20 gün. Her Ramazan ayında Kur'an'ı Allah'ın Resulüne tekrar ettiren Cebrail bu defa vazifelerini üst üste iki kere yerine getirdi. İki kere dikkatten geçirilen ve sımsıkı perçinlenen Kur'an. Arada Yemame ve Yemen taraflarında iki sahte peygamber. Bunların çıkardığı ihtilal ve verilen tedip emirleri. Bunların Ebu Bekir devrinde köküne kibrit suyu dökülecektir. Uhud şehitlerinin mezarlarını ziyaret ettiler. Onlarla ölmüşken ölmeyenlerle hayattakiler tarzında halleştiler. Peşinden Müslümanlara hitap ettiler. Ben sizin önünüzden giden fert, kafilenin önünden gidip su işini nizamlayan insan yerindeyim. Buluşma noktamız Kevser havuzu. Ben şimdi buradan, bu noktadan havuzu görüyorum. Bana dünya hazinelerinin anahtarları verildi. Benden sonra şirke sapacağınızdan korkmuyorum. Korktuğum o ki sizden evvelkiler gibi dünyayı sevip birbirinizi kırmayasınız. Sahabiler seziyor ki doğup batan güneşin hiç değişmeyen ışığında gizli bir şey soluyor. Tesbih. Allah'ım seni tesbih ederim, sana hamd ederim, sana tövbe ederim. Zevcelerinden Ümmü Seleme Hazretleri Allah Resulü'nün son devrede yalnız tesbih, tenzih, hamd ve tövbe ile meşgul olduklarını söylüyor. Dururken, yürürken, otururken, kalkarken, giderken, gelirken hep aynı iş. Rum illerine, Şam'ın Belka taraflarına bir ordu tertiplemek emri verilmiştir. Kumandaya da şehit babanın aynı sabah sahada intikamını almaya memur delikanlı oğlu Üsame layık.
Babanın şehit olduğu yere git ve düşmanı atlarınıza çiğnet. Ebu Bekir, Ömer, Said ve Ebu Ubeyde gibi büyükler hep bu sefere memur. Rebiülevvel ayına bir veya 11 gün kala verilen bu emir, peygamberler peygamberinin rahatsızlıkları içinde, rahatsızlıklarının başlangıcı içinde. Daimi tesbih, tenzih, istiğfar. 11. yıl Safer ayının 13. çarşambasında gece Baki mezarlığına gidip oradan Meymune Hazretlerinin evine döndüler. Hafif bir kırıklık ve baş ağrısı. Allah'ın Resulü rahatsızlıklarının ilk 5 gününü, yani çarşambadan pazartesine kadar birinci safhasını Hazreti Ayşe'den başka muhtelif zevcelerinin yanında geçirdiler. Pazartesi günü kendilerini öbür pazartesiye kadar takip edecek olan rahatsızlıkları derinleşince zaten günü gelen Hazreti Ayşe'nin hücresine çekilmek üzere zevcelerinden izin istediler. Hazreti Ali ile Hazreti Abbas kollarına girdi. Allah'ın sevgilisini sevgili zevceleri Ayşe'nin hücresine götürdüler. Sahabiler doğup batan güneşin rengini büsbütün uçuk görüyor. Bütün kapılar kapansın, yalnız üzerlerinde ağır bir halsizlik, yine en yakınlarından iki sahabinin kolunda mescide geldiler. Minbere çıktılar. Allah kullarından birini dünya ile kendi yakınlığı arasında serbest bıraktı. Kul da Allah'ı seçti. Ebu Bekir ağlıyor. Ebu Bekir ağlıyor. Anam babam her şeyim sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Sahabiler haşyet ve dehşetle birbirine bakışırken Allah'ın sevgilisi devam ettiler. Sohbetiyle, sevgisiyle, malıyla, canıyla bana insanlar içinde en büyük yardımcı Ebu Bekir oldu. Eğer dünyadan bir dost seçmek gerekseydi Ebu Bekir'den başkasını bulamazdım. Fakat onunla aramdaki sadece İslam kardeşliğidir. Ve heybetler içinde ilave buyurdular. Bugünden sonra mescide açılan kapıların hepsi kapansın. Yalnız Ebu Bekir'in ki açık kalsın. Son emanet de Ebu Bekir'e verilmiş oluyordu. Ey Nas! Kimin arkasına vurdumsa işte arkam gelip vursun. Kimin benden alacağı varsa işte malım gelip alsın. Öğle namazı kılındıktan sonra yine minbere çıkıp aynı sözü tekrarladılar. İşte arkam, işte malım. 3 dirhem alacak iddia eden biri çıktı. Hemen ödediler. Arap Yarımadası'nda tek müşrik bırakılmamasını ve elçilere saygı gösterilmesini emir buyurdular. Allah'a ısmarladık ve Hazreti Ayşe'nin hücresine döndüler. 41. bölümü okuduk.